İstanbul'a gidiyoruz. Oha. Çok kötü tipi. So sad. So sad. Rezil oldum. Az önce telefon koyduğum yer, yerin arkasında insanlar oluyordu. Evet, simit aldı geliyor. Az önce ne oldu biliyor musun? Giriş yapmak için telefonu bir yere koydum.
He.
Ve telefonu koyduğum <laughs> yerin arkasında birileri varmış. Biz kaçıncı vagondayız acaba?
Ona bak ya. D J yazacağım. Bağcık aldım.
Bağcık mı? Ne alaka ya? Ben de neden geç kaldın diyordum.
Ayakkabım için. Ne? Ha, YouTube mu çekiyor? Merhaba.
Evet, şimdi kahvaltı yapacağız. Oh yeah. Ben yine hiçbir yere sığamıyorum.
Aa.
Kışlıklarımı kaldırdığım için sadece bunu giyip duruyorum.
Sessiz vlog mu çekeceğiz? Kamerayı. Yok.
Telefonumu boşaltacağım diye makyaj yapamadım. Ama Semih uyudu.
Evet.
Ben uyuyamadım.
Çok eğlenceli bir vlog ya bu.
Süreyya plajı.
Next station.
Türkçesini söyle.
Süreyya plajı.
Sıradaki istasyon Süreyya Plajı. Hadi söyle. Bu istasyon Süreyya Plajı. Yaz mı kış mı belli değil. Ben de bu işi unutmuşum zaten. Yani telefonumu boşaltacağım diye göbeğim çatladı. I hate gözlük. Sürekli Semih'i çekiyorum. Kendim şu an çirkin olduğum için. Şimdi eve geldik. Makyaj yapıyorum. Ve çekmeye devam edebilmek için telefonu şarja takmam lazım. Şimdi hazırlandık, çıktık. Ve ne oldu biliyor musunuz? TikTok'ta sıkça önüme düşen <clears throat> e, Niko Burger. Niko'ydu değil mi ya?
Niko.
Bugün çalışan sayısı azlığından dolayı <laughs> kapalıymış.
Nikola. Ağzı. <laughs> Senin Türkçe şaka.
<laughs> Ne diyeyim ya? Çalışan sayısı çoklu olmamasından dolayı kapalıymış ve çok üzgün.
Azlığından dolayı. Çalışan sayısı yok.
<laughs> Ben çalışmaya gidecektim. Sırf o burgeri yemek için. Ama maalesef gidemedik. Şimdi nereye gidiyoruz? Akaretlere gidiyoruz.
Evet.
Orada biz galiba yine hamburger yiyeceğiz.
Gitti.
Evet. Şimdi akaretlere nasıl gideceğimizi bulmaya çalışıyoruz. Ben video çektiğim için nasıl gideceğimize bakmıyorum. Burası çok kalabalık.
Hallettik. Şükür.
Sizi unutmamam lazım. Siz niye benim sevgilimi zorbalıyorsunuz? Şimdi bir tane kapalı hamburgerci bulduk. Söyledim mi hatırlamıyorum bu arada. Sıcak mı bastı? Oraya gidiyoruz. Oha, bir İngilizce konuşuyordu. Vapurda şom ağzını açtım. Dedim ki acaba gideceğimiz yer uzak mı? Gerçi on dakika ya, değil mi? on dakika yürüyecekmişiz. Diyoruz şimdi. Şimdi o kadar kalabalık ki birden utanma duygum gitti.
Abartmaya başladım herhalde ya.
Şu an utanmıyorum. Sonuçta kim tanıyor ki beni burada? Çok da umurumda. Çok acıktım. Saat üçe geliyor.
Yemek.
Gidiyoruz. Yeterince boğaz havası alamadım. O yüzden güzel de çekemedim yani. Metro. Metro Burger'e geldik. Samimi duygularımızı söyleyeceğiz. Arkadaşlarımız önerdi burayı da çok güzel diye. Biz de geldik denemeye. Zaten saat üç olduğu için açlıktan ölmek üzereyiz yani. Ve yanında tatlı da varmış. O yüzden çok heyecanlıyım.
Doğru
Ama geldi. Yani şöyle gözüküyor. Yedikten sonra bakacağız.
Ver.
Akaretlere geldik. Şimdi oturmaya geldik değil mi?
Aynen. Mola.
Evet, Semih'e zorla fotoğraflarımı çektirdim.
Şu ne? Bırak kedi.
Ya çok tatlı ya.
Ballerina.
Kapı. Yukarıda halay çekiyorlar. Ben de oraya gideceğim şimdi. Aşkım çok iyi çıkıyorum buradan. Bana bak ve ne kadar güzel olduğumu gör.
Aman tanrım.
Evet, şimdi kalktık. Semih'in abisi ve eşiyle buluşacağız. <laughs>
Şey oldum biraz.
Hello. O kadar çok dedikodu yaptık ki çekmeyi unutmuşum.
Rujum gitmiş.
Benim de.
Karşım serum var.
Biraz çerçevesi var.
Baksana.
Ay biz Kadıköy'e gidiyoruz. Vloguma merhaba deyin. Çok net çek.
那时的你我，Sitting in the car, listening the blind，走遍每个角落，只有你和我，不需要多说，笑得那么快乐。
Biz yine yemek yemeye geldik. TikTok'tan gördüğüm bir yere getirdim. Kötüyse hiçbir sorumluluk kabul etmiyorum. Aa bak aynısınız. Oo aşkım bu şekilde ne yaptın görebiliyor. Tadım testi.
Paramı geri verin.
O kadar çok yedik ki. Kusacağım şimdi. Today is finished. Günaydın. Çok yıkık bir haldeyim. Sabah erkenden uyanıp kardeşimle buluşmaya gidecektim ama <laughs> ikimiz de camış gibi yatmışız. Ben de şimdi kendime yemek söyledim. Şöyle bir kahvaltı, yani öğle yemeği. Sonra takı falan bakmaya gideceğim. Sesim bile hala düzelmedi. Yani hiç planladığım gibi ilerlemedi bugün. Ama olsun. Yapacak bir şey yok. Hazırlandım. Ve tek başıma Eminönü'ne gideceğim. Yemeğimi yedim. Yapayalnız bir şekilde Eminönü'ne gideceğim. <laughs> Sinirim bozuldu.
You can change to high speed.
Bu kadar sıcak ki içimdeki şeyi çıkarttım. Tırnağım kırıldı. Nereye gideceğimi de bilmiyorum bu arada. Kamerayı açıyorlar gidiyorlar ya.
Ah gidelim. <laughs> Yemez canım, yapamam. Ben yapamam. Ya, takıyı bile nerede bulacağımı bilmiyorum. Ama gidiyorum. Turistlerin arasına karışma fikri. Karşıya geçmem lazım ama nereden geçeyim bulamadım. Geldim, biraz manzara izliyorum, yine çok kalabalık. Canım da dondurma çekiyor. <laughs> Dondurmacı bulmaya çalışıyorum. Galata'yı her gördüğümde aşırı etkileniyorum ya. İnanılmaz bir yapıt yani. Az önce metrodan indiğimde çantamı düzeltmek için çantamı takmaya çalışıyordum. Bir tane kız geldi ve <laughs> bana sövdü. Ve yanında dört beş tane zebellah gibi çocuk vardı. Dayak yiyebilme ihtimalim olduğu için bir şey diyemedim. Ama kızım, seni tek kıstırırsam bittin. Bu arada Eminönü'nde turist sayılıyorsunuz. Çünkü kimse Türkçe bilmiyor. <laughs> Komik yani, acı nasıl bir komiklik. O yüzden ben de güldüm şu an. Gerçekten herkes ım, neyse öyle işte. Bir tane çocuğun önüne kırdım. Büyük ihtimalle bana çok fena sövdü. Sorry about that. Hala hiçbir bok bulamadım. <laughs> Takı hiçbir şey bulamadım. Sadece şu kargaşanın içinde yürüyorum yani. Hala bilmiyorum nereye gittiğimi. Bir sürü yere girip çıktım. Saçma sapan şeyler aldım. Ya çok saçma şeyler almadım ya. Çok kaotik bir yer yani gerçekten. <laughs> on beş saat takıcı falan aradım. Sonra sonra buldum bir şekilde. Şimdi çok çekemiyorum, tanıyorum. Kardeşimi bekliyorum. Aa, martılara bakın. Çok yoruldum. Bir de iki kişi, bir kişi daha bana küfür etti. Siz göreceksiniz. Bakın kim geldi.
Ben
Ben küfürleri yerken neredeydim?
alışacağım zamanla.
<laughs> Şimdi Sefa'yı bekliyoruz. Evet, şimdi Ayasofya'ya geldik. Kafamı kapattım. Yanlışlıkla böyle girmeye çalıştım. Daha önce gelmemiştim.
Ay çok büyüleyici ya. Namaz kılamadım.